Evet arkadaşlar, son tekrarda bu sefer dikdörtgenlerle ilgili önceden çıkmış soruların çözümüne geçiyorum. Hemen iki bin on dokuz T Y T'sinde çıkmış bir dikdörtgen sorusuyla karşınızdayım. Sorunun çözümüne başlayalım. Bir duvara yerden yükseklikleri aynı olacak biçimde on dört santimetre arayla beş askı yerleştirilmiş. Ayşe uzun kenarı yirmi sekiz santimetre olan ve uzun kenarın uç noktalarını birleştiren birer kol askısına sahip dikdörtgen biçimindeki özdeş iki çantasını bu askılıklara asıyor. Bu durumda Ayşe çantaların yerden yüksekliğini altmış ve yetmiş iki olarak ölçüyor. Buna göre çantalardan birinin kol askısının uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bakın. Şuraya x dersem buraya da x dedim. Bunların da her birinin on dört ve on dört olduğu karşılık gözüküyor zaten. on dört santim ve yirmi sekiz santim olduğundan dolayı. Aynı zamanda aradaki mesafenin on iki santimetre olduğunu biliyoruz. Yani şurasının şöyle şuranın on iki santimetre on iki olduğunu gördük. Devam ediyorum. Dolayısıyla burası x eksi on dörde x eksi on dört şeklinde karşıma çıkıyor. Aynı zamanda şu uzunluğunda x eksi iki olduğunu çıkartabiliyoruz. Buna göre diyorum ki x eksi ikinin karesi, yani şu uzunluktan bahsediyoruz. X eksi ikinin karesi eşittir x kare eksi on dördün karesi. Dolayısıyla buradan gerekli düzenlemeleri yaparsak eksi dört x artı dört eşittir x kare eksi yüz doksan altı. X kareler birbirlerini götürür. iki yüz eşittir dört x yaparsak x eşittir elli çıkar. Kol askısının uzunluğu iki x olduğuna göre, bakın iki x olduğuna göre iki x eşittir yüz santimetre olur. Yani çantalardan birinin kol askısı yüz santimetredir. Doğru cevabım A şıkkı. Evet, bir başka iki bin on dokuz T Y T sorusuyla karşınızdayım. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Ön yüzü pembe, arka yüzü siyah olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın kenar uzunlukları üç ve beş ile doğru orantılıdır. Yani buraya beş dersem bu uzunluğa üç demek zorundayım. Yani burası üç. Siyah ile yani şu uzunluğun beş olduğunu biliyorum. Dolayısıyla üç, dört, beş kuralına göre burasının dört, yani buranın da bir olduğunu görüyorum. dört M'ye bir M diyelim buraya. Burası beş M, burası da M olarak karşıma çıktı. Yine burada şimdi şu açının doksan derece olduğunu söyleyebiliriz.
Buraya alfa, bu açıya beta dersem iki açının toplamı doksan olduğu için burası alfa, burası da beta olur. Şimdi gelelim sorumuza. Bu kağıt B köşesinden geçen kesikli doğru boyunca şekildeki gibi katlandığında A D üzerine gelmektedir. Buna göre şekil ikide oluşan siyah üçgenin şekil birdeki dikdörtgenin alanına oranı nedir diyor. Yani buradaki benzerlikten C E D benzerliğinin yani üçgeninin C A B üçgenine oranından bahsedeceğim. Yani dolayısıyla buradan C E'nin C E uzunluğunun beş M'ye oranı eşittir. M'nin de üç M'ye oranı şeklinde oranlama yaparsak benzerlikten C E eşittir beş bölü üç olarak karşıma çıkar. Yani beş M bölü üç olarak karşıma çıktı. Buna göre D E C, B E C alanının B E C alanında A B C D alanına oranı ise bakın beş M bölü üç çarpı beş M bölü beş M çarpı üç M oranından, yani alanların oranından yirmi beş M kare bölü buradan on beş çarpı altı şeklinde yaparsak doksan M kare deriz. Her tarafı M kareler gider. Sadeleştirme yaptığımda beşe böldüm beş, beşe böldüm on sekiz olursa yani cevabım beş bölü on sekiz olarak karşıma çıkıyor. Yani doğru cevabım B şıkkı. Evet, iki bin yirmi A Y T'de çıkmış bir soruyla yine karşınızdayım. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Diyor ki kenar uzunlukları otuz ve kırk santimetre olan dikdörtgen biçimindeki diyor çerçeve dört çivi dört köşesinde çiviler çakılarak A B kenarı yere paralel yerden yüksekliği H birim olacak biçimde şekil birdeki gibi duvara asılıyor. Sonra A köşesindeki çivi hariç diğer çiviler gevşeyip düşüyor ve A köşesinin etrafında dönen çerçeve C köşesi yere değdiğinde şekil ikideki gibi tüm köşeleri duvara değecek biçimde gör, ne diyor dengede kalıyor. Buna göre B ve D köşelerinin yerden yükseklikleri birbirlerine eşit olduğuna göre H nedir diyor. Şimdi bakın hemen burada şöyle bir uzatıyorum şurayı. Şurayı da uzatıyorum. Bir dik üçgen elde ediyorum. Zaten bunlar doksanar derece.
Uzun kenarı kırktı. Kısa kenarı ise otuzdu. Burası da kırk. Bakın bu açıya ben alfa dersem bu açıya beta derim. İkisinin toplamı doksan olduğu için burası beta, burası alfa. Yine doksan dereceden burasının beta, buranın da alfa olduğunu görüyoruz. Buna göre B E C ile C D F üçgen, üçgenleri dik üçgenler olup birbirlerine dik olup burada benzerlik oranı kırk bölü otuzdur. Yani dört bölü üçtür. Yani dört N'nin üç M'ye oranı eşitliğinden K burada N üç K M de dört K şeklinde karşıma çıkar. Yani buradaki burası dört N, burasının da üç M olduğunu söylersek. Dolayısıyla burası dört N, şurası da üç M olarak karşımıza çıkıyor. Şey üç N olarak karşımıza çıkıyor. Burası da dört M. Devam ediyorum. Pisagor bağıntısına göre üç N'nin bakın üç N'nin karesi eşittir otuzun karesi eksi üç M'nin karesinden. Burada gerekli düzenlemeleri yaparsak M kare artı N karenin yüz olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu orandan dolayı da buradaki ifadeye devam edersem şöyle diyorum. üç K'nın karesi artı dört K'nın karesi eşittir yüz dersem K değerini buradan iki olarak buluyorum. K değeri iki olup H değeri ise bakın H değeri ise dört N artı üç M olduğundan dolayı o da dört çarpı üç K artı üç çarpı dört K şeklinde buradaki durumdan dolayı yirmi dört K'nın oluştuğunu görürüm. K değerini de zaten iki bulmuştum. Yani yirmi dört çarpı iki o da eşittir kırk sekiz olarak karşıma çıkar. Yani doğru cevabım B şıkkıdır. Evet, iki bin yirmi T Y T'de çıkmış bir başka soruyla yine karşınızdayım. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Dikdörtgen biçiminde bir havlunun bir yüzü mavi, diğer yüzü beyaz renktedir. Bu havlu doğrusal bir askıyla havlunun kısa kenarı askıya paralel olacak biçimde asılıyor. Havlunun yüzlerinin üst üste gelmeyen kısımlarının uzunluğu havlu şekil birdeki gibi asıldığında altı, şekil ikideki gibi asıldığında ise on iki santimetre oluyormuş.
Buna göre havlunun mavi yüzünün şekil birdeki görünen kısmının alanı şekil ikideki görünen kısmının alanının oranı beş bölü dörttür. Havlunun uzun kenarı kaç santimetredir diyor. Şimdi buraya x diyorum. Buraya da y diyorum. Dolayısıyla burada burası x olur. Burası ise y eksi üç olur. Neden? Çünkü katlandığı için. Bakın katlandığı için. Y eksi üç, y eksi üç daha. Aradaki mesafe altı santimetreydi. Dolayısıyla y eksi üç, y eksi üç şeklinde yaptık. Buranın alanına S bir diyorum. Buranın alanına ise S iki dedik. Şimdi S bir bölü S iki alanı beş bölü dört. Bu bana verilmiş. Yani x çarpı y bölü x çarpı y eksi üç. Buradan gerekli düzenlemeleri yaptığımda beş y eksi on beş eşittir dört y. Yani y buradan on beş olarak karşıma çıkıyor. Y on beş olduğuna göre havlunun uzun kenarı iki y artı altı olduğundan dolayı iki çarpı on beş artı altı yani otuz altı santimetre havlunun uzun kenarı oluyor. Yani doğru cevabım D şıkkı. Evet arkadaşlar, iki bin bir iki bin yirmi bir T Y T'sinde çıkmış bir soruyla hemen karşınızdayım. Hemen sorumu okuyorum. Kenarları dört metre, en az dört metre olan diyor dikdörtgen biçimindeki bir arsaya inşa edilecek olan bir yapı, arsanın her bir kenarının şekilde gösterildiği gibi ikişer metre mesafe bırakılarak gri renkte gösterilen alan imar alanı olarak belirlenmekte. Bu alan için imar izni verilecektir. Çevresi kırk iki metre olan bu arsa için belirlenen imar alanı yirmi dört metrekare olduğuna göre belirlenen imar alanının bir köşegeninin uzunluğu kaç metredir diyor. Şimdi bakın. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şunu aşağı indirdim. Buraya y dedim. Buraya x dedim. Dolayısıyla şunlar iki metre, şurasına x dedim. iki metre burası. Buraya y dedim. iki, iki şeklinde. Şimdi buradan <clears throat> x çarpı y eşittir yirmi dört. Bunu biliyoruz. İmar alanının bir köşegen uzunluğu, yani şurası soruluyor bana. Buraya da m diyelim. Çevre kırk iki olduğu için burada x çarpı y eşittir yirmi dört. Şimdi devam ediyorum bakın. iki parantezinde x artı dört artı y artı dört eşittir kırk iki. Buradan X kare artı y kare eşittir on üçün karesi, yani x kare artı y kare, devam ediyorum, artı iki x y eşittir yüz altmış dokuzdur. Yani x kare artı y kare eşittir yüz yirmi bir çıkar. Köşegen uzunluğuna da m demiştik. Dolayısıyla Pisagor bağıntısına göre şöyle yapalım. M kare eşittir x kare artı y kare olduğuna göre x kare artı y kareyi yüz yirmi bir bulduk. M kare eşittir yüz yirmi bir ise m değeri karekök yüz yirmi bir, yani m değeri on bir olarak karşıma çıkar. Yani doğru cevabım B şıkkıdır.